Selamlar, ben Semih. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün kullanacağımız deste Meta'nın belki de en hızlı destelerinden bir tanesi. Meta kartlarıyla oluşturulmuş deste. Bugünün destesi arkadaşlar bu deste. Baktığınızda çok ucuz kartlar var. Top bile çok ucuz yani bina kartı bile ucuz olan bir desteden bahsediyoruz şu anda. Bu desteği ben çok beğendim. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Ben çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Şu an dünya sıralamasında da güzel bir yerdeyiz. O yüzden sağlam maçlar geçecektir. İsterseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimiz Big Riz. Bu arada düşük kupadan vermesi iyi olmadı arkadaşlar rakibimizi. Biz de okçularımızı bölelim. Şu anlık gördüğümüz tek kart Goblin Çetesi. Goblin Çetesi kullanan da fazla bir deste yok arkadaşlar. Muhtemelen Altın Şövalye metasında olduğumuz için kullanmıyor insanlar. Evet, rakipte Tomruk da varmış. Muhtemelen Logbait benzeri bir şey oynuyor diyeceğim ama fıçısı olsa atardı diyorum ve madenciyle şöyle bir yoklamak istiyorum. Evet, bu adamın kullandığı deste tamamen orijinal bir deste. Tomruğu atıyorum arkadaşlar desteği döndürmek için. Sonrasında duvar yıkıcılarla anka kuşunu çekeceğim diyecektim. Balıkçısı olduğunu zannetmiyorum, o yüzden güçlü madenciye bırakacağım her şeyi. Evet, çok fazla iksir kullandı. Bunun sonucunda da arkadaşlar bize hasar vermeyi başardı. Ama biz daha fazla vermeliyiz. Madenciyle okçuları tanklıyorum. Gerekirse duvar yıkıcı bırakacağım. İşte bu iksir olduğunu hiç zannetmiyorum. Of, çok iyi. Arkadaşlar işte böyle agresif oynamanın bir bedeli vardır. Kraliyet devi bırakıp ardından çarpma atması gerçekten güçlü madencimi öldürmek için bayağı bir onu zarara soktu. Dolayısıyla bayağı da vurduk arkadaşlar, şu an öndeyiz. Ama destesi inanılmaz orijinal bir deste olduğu için hala sürprizlerle karşılaşabiliriz. Güçlü madenciyi falan bırakmadım arkadaşlar. Şu anlık desteği döndürmek amacım. Gördüğünüz gibi destemiz de mükemmel hızlı. Ve kıvılcım gördük, evet. Burada zehiri kullanmayacağım çünkü minyon sürüsü atabilir bana. Minyon sürüsü için bizim saklamamız lazım zehirimizi. Evet, topu attım zaten önüne kraliyet devi atabilir diye her türlü top çalışacaktır bence. Evet, kraliyet devinden çok hasar yedik arkadaşlar. Bunu kapatmamız lazım. Temiz bir zehir bıraktık. Bir tane daha madenci atacağım. Bu sefer elinde çete yok. Öylesine sersemletmek için bir tomruk bıraktım. Evet arkadaşlar, 1000'e kadar indirdik canını ve şu an maç çok başa baş. Minyon sürüsü olmadığını gördüğüm için burada zehir atacağım. Zaten kule canı az olduğu için bu tarz hasarlar önemli şu anda. O kılıcımı aradan çıkartmak istiyorum, o yüzden madenci attım.
Evet, madenci sayesinde okçularımız yaşadı. Arkadaşlar iki tane zehri çok rahat döndürürüz. O kıvılcım kulemize gelmeden. Destemiz boşuna hızlı değil diyorum. Güçlü madenciyi erkenden bıraktım kraliyet devi için. Madenci başarılı savundu ama zehir orayı çok rahat alıyor. Aman diyeyim, kıvılcım vurması, maç gider. Evet, gerçekten saniyeyle hesaplanan bir maçtı. Evet, karşımızda Hasiel 19 var. Bu adam 2021 dünya finalisti. Twitter'dan birbirimizi takip ediyoruz. Klasik açılış hamlesiyle başlıyorum arkadaşlar. Şu anlık varil gördük. Bir de kraliyet hayaleti gördük. Garanti olsun diye güçlü madenciyi en köşeye atıyorum. Zehir de attık. Evet, bizim için temiz başlangıç. İki tarafa da biraz vurmuşuz. Güçlü madenci kulede bomba bırakırsa daha da tadından yenmez. Evet, mükemmel. Bizim için mükemmel başlangıç. Şöyle topu attım erkenden. Köstebeği atacağı yeri tahmin etmek zor ama genelde öne doğru atarlar. Evet, Anka kuşuna karşı bir tane okçu yeterli olacaktır. Yani Anka kuşu öyle bir kart ki tek başına hiçbir şey yapamıyor. Bir buzuru atsanız bile Anka kuşu kulenizde patlamıyor. O yüzden şöyle bir çekme yapmak istiyorum Anka kuşunu. O nasıl bir kasırgaydı anlamadım. Kasırgası olduğunu bilmiyordum. Bu arada iyi ki ana kulesini açmadı. Evet, güçlü madenci için zor bir savunmaydı. Goblinlerle baskı yapıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle madenci bırakalım isterseniz. Buraya atarsanız çekemiyor. Elimde tek seçenek top atmak, top arabasına. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu desteğe güçlü madenci yerine şövalye alabilirsiniz. Yorumlarda çokça soran olacaktır. Hani ben hepsine yanıt veremezsem siz verebilirsiniz cevabı. Güçlü madenci yerine şövalye alın kesinlikle. Güzel arkadaşlar, şu anlık mükemmel başlangıç yaptık. Bu arada büyülü okçu atabilir. Evet, bizim için büyülü okçu gerçekten büyük bir tehlike arz ediyor. Atağa çıkalım madem.
Evet, zehir her şeyi erittiği için orada mükemmel bir tercihti. Tomruk'la şöyle pekiştirelim. Evet arkadaşlar, bu maç dönebilir, onu söyleyeyim. Büyülü okçu atacaktır muhtemelen, o yüzden madenci attım erkenden. Evet, en azından <laughs> denedim diyorum. Tomruk büyülü okçu ıskaladı maalesef. O bana saldırırken madenci attım çünkü savunabileceğimi düşünüyorum. Evet, rakiple zıt tarafı oynamamız daha iyi olacaktır. Büyülü okçu fırsatı vermemek için, kart toparlattırmamak için. Okçuyu bilerek solda kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü sağ tarafta elimize patlar altın şövalye yüzünden. Atak yapıyorum o saldırmasın diye. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Bizim de az kaldı gerçi. Kasırga atacak diye sağ tarafa saldırdım. Ve mükemmel bir tercih. Mükemmel bir özellik bastık. Maçı da kazandık. Evet, adamın kupası gerçekten çok sağlam. Bu arada arkadaşlar, sezonun bitmesine yaklaşık 5-6 gün olduğu için ilk binde bitirirsek CRL'de ilk turu atlamış oluyoruz. Sizler CRL'de oynamak istiyorsanız, denemek istiyorsanız kendinizi ilk binde bitirmeniz lazım. Bu arada adamın destesini hala çözemedim. Madenciyle öbür tarafa çekeceğim cehennem ejderini. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atabilirsiniz eğer video hoşunuza gidiyorsa. Hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlatma yaparken bundan sonra biraz daha az çekinmeye çalışacağım. Evet, rakipte keşiş var. Gerçekten ilk defa gördüğüm bir deste diyebilirim. Böyle bir deste olmaması lazım aslında. Ama dediğim gibi çok fazla yeni deste çıktı. Şok birliği bizim için güzel olmadı. Güçlü madenci çarpacak çünkü sürekli. Özelliği bıraktım. İksirim dolu beklemektense bir tane bomba bırakmayı tercih ederim. Evet, hala bekliyorum. Rakip de biraz defansif oynuyor. Çift tarafa baskı yapalım. Hala ne oynadığını anlamaya çalışıyorum, biliyor musunuz? Tamam ya, mezarlık oynuyormuş.
Şu anda sahaya 8 iksir attığı için arkadaşlar iksirin az olduğunu biliyorum. Biraz bekleyeceğim ki güçlü madenciyi tam pozisyona atayım. Evet, iki tarafı da böylece savundu. Normalde savunamayacaktık. Evet, şimdi rakibin mezarlığına, yani mezarlık oynadığını varsayıyorum şu anda. Zehir atabiliriz. Çünkü muhtemelen böyle bir dondurma destesi havası alıyorum. Kasırga mı atacak? Kasırgasını döndüremedi belki de ve duvar yıkıcı bir tane vurdu. Mükemmel. Bu sefer okçuları attım. Çünkü 1x'teydik. Fena değil. Güzel savunduk. Ve ana kulesini açmış, evet. O an için ben böyle tersten baskı yapmak istedim dondurma atacak diye. Ama hızlı düşünmenin verdiği zararla ana kulesini açtı. Olsun, bayağı öndeyiz bu arada. Önde olmamız güzel bir şey. Bilerek arkaya attım, belki tahmin etmekte zorlanır diye. Orayı kalabalık yapıyor. Zehir atacağım arkadaşlar. Mezarlığa karşı biraz sıkıntı yaşayacağız gibi duruyor. Evet, almamız gerektiğinden fazla hasar aldık. Sağ tarafa bombayı bırakalım. Evet, daha az hasar yiyebilirdik arkadaşlar ama orayı kalabalık yaptığı için zehir atmak zorunda kaldım. Bu sefer defansta zehirsiz kaldım. Baskı yapalım. Tam olarak gücünü toparlayamasın. Tomrukla salladım. Tomruk güzel sersemletti. Evet. Dondurmasını çıkarttığı için bu sefer atakta kullanamayacak dondurmayı. Bu güzel bir şey. Resmen atıcıyı top çok güzel savunuyor. Gene top atalım arkadaşlar. Güvendiğim tek kaynağım benim top şu anda. O da keşişe denk gelirse keşiş özelliğinden ölür. Solla baskı yapabilmek için şöyle bir duvar yıkıcı. Güzel güzel öndeyiz hala, 3x'teyiz. Umarım daha önce yaptığı gibi kart toparlamaya çalışmaz. Zehirimi çıkarttım çünkü döndürebileceğime inanıyorum. O atıcı bana gelene kadar <laughs> iki tane zehir döndürürüm. Baskıya devam. Topu arkadan attım bilerek çünkü keşiş denk gelecek.
Aman dikkat. Of, iyi oyundu. Az kalsın maçı kaybediyorduk. Kaybettiğimizi zannettim bir ara, biliyor musunuz? Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.